Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın Bilim Başkanlığı'nda Bilim Kurulu toplantısı önemli. Çünkü son 24 saatteki bilançoya baktığımızda 50 bini aşan vaka oranı var. Hatta 54 binden fazla vaka oranı var. Bizler aşıyı konuşuyorduk, omikron varyantını konuşuyorduk ama şimdi artık vaka sayılarının daha da fazla olduğunu görüyoruz. Peki şimdi vaka sayıları artınca yeni tedbir olacak mı olmayacak mı? Bugün bilim kurulu var. Bilim kurulunda neler konuşulacak? Hangi başlıklar görüşülecek? Ekip arkadaşımıza gideceğiz ve hızlıca Rana İdil Özdoğan bizleri bekliyor. Bilim kurulu toplantısı bugün zannediyorum saat 17.30'da ve başlıklar neler, gündemde neler var ve neler konuşulacak? Ben sözü hızlıca Rana İdil Özdoğan'a bırakın.
İyi yayınlar Cem Açıkgöz. Bilim Kurulu bugün Fahrettin Koca başkanlığında 17.30'da toplanacak. Toplantının ana gündemi omikron varyantı ve onaylanan ve acil kullanıma sokulan Turkovac aşısı. Tüm dünyada omikron varyantı hızla artarken bazı ülkeler tedbirlere geri döndü. Toplanan bilim kurulunda da bizim ülkemizde alınacak tedbirler konuşulacak. Toplantının ana gündemi dediğimiz gibi omikron varyantı. Dün 54.724 vatandaşımız pozitif çıkarken 137 vatandaşımız da yaşamını yitirmişti. Bu kapsamda alınacak tedbirler toplantının ana gündemi olacak. Omikron varyantına karşı alınacak tedbirler yine toplantıda konuşulacak. 17.30'da yapılacak toplantının ardından yazılı açıklama yapılması bekleniyor. Fahrettin Koca başkanlığında toplanacak bilim kurulu ardından tedbirler ve omikron varyantı ile ilgili gelişmeler aktarılacak diyelim ve sözü yeniden sana bırakalım.
Peki Rana İdil Özdoğan, teşekkür ediyoruz aktardığım bilgiler için. Saat 17.30'da Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Başkanlığı'nda toplanılacak ve tedbirlerden bahsetti ekip arkadaşımız da. Biz de o tedbirlerden bahsediyoruz. Acaba yeni tedbirler vaka artışları ile birlikte tekrar gündemde olacak mı? Merakla bilim kurulu toplantısına çevrildi gözler. Ve devam edelim. Şimdi gündem diyeceğiz.